Karşılıklı iletişimin kuvvetlendirileceği alanlar herkese yarar sağlar.
Bu projenin ormanda yapılıyor olması bizim için çok heyecan verici, çok mutlu olduk. Ben de ikiz çocuk annesiyim.
Veli olarak çocuğumun kendi kaygılarımı çocuğum üzerinde yani olumsuz etkilerin olduğunu gördüm.
Çok tatminkardı ve bundan sonraki hayatımızda da uygulayabileceğimiz düzeyde, pratiğe dökebileceğimiz düzeydeydi, keyifliydi.
Önce kendilerine bakacaklar, çocuklara neler yansıttıklarını anlayacaklar.
Çok güzeldi. Eğitici bir program.
Özellikle sömestr tatilini değerlendirmek için araştırdık. Güzel bir plan program yapılmış.
Ben de yeni şeyler öğrendim. Onun için torunlarımız için inşallah kullanacağız.
Bilezikler yaptık ve boyamalar yaptık.
Çok güzel geçiyor valla. 2 saatimi harcadım. Şimdi 3. saate doğru gidiyorum.